seksen yaşındaki bir anne altmış bir yıldır yatağa bağımlı kızını tek başına hayata bağlıyor.
Anneni seviyor mu?
He, seviyorum anamı.
Teyzem seni seviyormuş.
Sevmezsem yanımda kovam gelir oğlum.
Oy,
Hatay'ın Yayladağı ilçesinde yaşayan seksen yaşındaki Nazmiye Sözalan, doğuştan engelli olan kızı Durdunaz'a ömrünü adamış durumda. Yıllardır tek başına bakan anne, kızını yediriyor, içiriyor, altını değiştiriyor. Bir yandan da bağ-bahçe işlerini yaparak hayatı omuzluyor. Bakımevinden gelen teklifi de ben varken oraya gitmez diyerek reddetti.
Kızım doğuştan böyle oldu. Ne yapayım bir oğlum? Elden gelen bir şey yok. Anlaş yok derim.
Anlaşıyor.
Oturuyor, yemeğini koyuyorum, çayını koyuyorum, her şeyini hazırlıyorum. Gidiyorum, geliyorum bir saat, iki saat katını. Geliyorum, geri altını değiştiriyorum. Yemeğini veriyorum, çayını veriyorum. Vallahi oğlum böyle böyle gün geliyor geçiyor. Allah bugünden geri koymasın cümlenin kardeşinde bizleri. Tarlaya gidiyorum ben oğlum. Çalı odun getiriyorum. Uğraşmazsam edemiyorum ben, duramıyorum. Ben anamın maaşını alıyorum anamın. Anam devlet hastanesinde çalışırdı. Vallahi on yedi veriyorlar. Çok şükür Allah yeter. Allah hayırlı hayatlar eylesin. Bir oğlum ne yapacağım? Başa gelen çekilir. Elden gelen bir şey yok. Yolu yaptırın yolu. Bu yolu yaptırırsanız çok memnun oluruz. Yoldan zor çıkık ediliyor. Hiç vermedim bakma evine. Vermeyi istediler, ben verdirmedim.
Durdunaz ise tek isteğinin kendine uygun bir tekerlekli sandalye olduğunu söylüyor.
Küçük bir tekerlekli sandalye istiyorum. Bir hayalim yok. Hayat iyi gidiyor. Annemden memnunum. Bir şey yaptığım yok. İşte oturup televizyon istiyorum.